Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda iş ve sosyal hayatta duygusal ilişkilerinizde karşılaşabileceğiniz en tehlikeli ve kötü manipülasyon cümleleriyle nasıl başa çıkacağınızı, onlara nasıl cevap vereceğinizi, nasıl karşılık göstereceğinizi öğreneceğiz. YouTube Türkiye'de ilk defa yapılmış bir formatla sizinle sanki bir ders işler gibi soru cevap üzerinden gideceğiz. Sizlerle senaryolar dahilinde bazı cümle örnekleriyle birlikte çok daha hızlı öğrenmenizi ve pekiştirmenizi sağlamayı amaç ediniyoruz. Hazırsanız eğer gelin slaytımıza başlayalım. Evet, bugün en tehlikeli beş manipülasyon cümlesi ve karşı saldırı taktiklerinden bahsedeceğiz. Kal- karşı saldırı taktiklerimiz daha çok cümle kurmaktır. Ne gibi şekilde sınırlarımızı çizebiliriz? Ya da daha saldırgan şekilde nasıl karşılık verebiliriz? Bunlara neler söyleyebiliriz? Bunların üzerinde duracağız. Böyle bir çalışma Türkiye'de manipülasyon alanında e, yapılmadı. Daha çok manipülasyonu tanımlıyorlar, nerede yapılacağını söylüyorlar size, nasıl baş edeceğini söyleme gibi bazı yüzeysel yöntemlerden bahsediyorlar. Ben burada bugün hangi cümleleri kurabilirsiniz, kendinize yönelik bu cümleleri nasıl çevirebilirsiniz, bunların üzerinde duracağız bakalım. Neler olacak sevgili yol arkadaşlarım? Yolumuz aydınlık ve açık olsun. Şimdi insanlar neden manipülasyon kullanır, neden manipülatif cümleleri tercih eder? Çünkü ilişkilerde sıklıkla güç ve kontrol kazanma amacıyla kullanılır. Yani insanlar birilerini kontrol altına almak, otorite altına almak, onların zihnine girmek, onları değersiz hissettirmek, küçümsemek veya bir şekilde özgüvenlerini yıkmaya çalışarak o insanları kontrol altına almaya ve kendilerine bağımlı etmeye çalışırlar. Yani duygusal anlamda yıpratmış, yıpranmış olan bir insan sizin manipülasyonlarınıza çok daha kolay şekilde gelecektir. Ve onları bu manipülasyonlara kolay şekilde gelebilmeye hazırlamak için de bazı cümleler söylememiz gerekiyor. Onları kışkırtmak için, onları üzmek için, onları öfkelendirmek için kullanılabilen bazı cümleler vardır. Peki bizler neden manipülasyona uğrarız? Düşük özgüvenden kaynaklı, zayıf kişisel sınırlarımız, hayır diyememek, yetersiz kendini savunma becerisi, yani zorluklarla, kötülüklerle, sinsi insanlarla, toksik insanlarla nasıl başa çıkacağımızı bilememe, aşırı iyi niyet ve naiflik ne yazık ki en büyük problemlerden bir tanesi budur. Aşırı iyi niyet ve naiflik tamamen sizin ezilmenize ve sizin kötülüğe maruz kalmanıza neden olacaktır. Bunu çok iyi anlamamız gerekmekte. Onay alma ve takdir edilme ihtiyacı, yani değersizlik hisseden insanlar bir anlamda e, insanlara daha çabuk boyun eğebiliyor. Ve manipülasyon mu değil mi bunu çok fazla düşünmeden birilerine kendini sevdirebilmek için zaten ne yapıyor? Manipülasyona kurban gitmiş oluyor. Geçmiş travmalar ve korkularımız da yine aynı şekilde zayıflıklarımız vardır. Utanç anlarımız vardır. Korktuğumuz şeylerden, güvensizliklerimizden, farkında olmadığımız, farkına varmak istemediğimiz o travmatik durumlarımızdan dolayı da manipülasyona uğrarız.
Eğitim ve bilgi eksikliği de yine aynı şekilde bu alanda, eğitim ve bilgi eksikliğinizi ben hem sosyal medya aracılığıyla hem yazmış olduğum kitaplarda hem de vermiş olduğum eğitim ve seminerlerde gidermeye çalışıyorum. Sizlere farkındalık geliştirmeye çalışıyorum. Ne diyoruz her zaman? Ben Selim Geçimli, size kötülüklerle nasıl başa çıkacağınızı öğretiyorum ve öğretmeye her zaman devam edeceğim. Şimdi gelelim ilk cümlemiz nedir bakın? Her zaman abartıyorsun sevgili yol arkadaşlarım. Bu cümle neden kullanılır biliyor musunuz? Kurbanın düşüncelerini, yaklaşımlarını ve kişiliğini değersizleştirmek ve geçersiz kılmak için. Kurbanın duygularını sömürüp kontrol altına almak için. Kendi hatasını ya da yanlışını kabul etmek, gizlemek için. Bunu söyleyen kişi kendi hatasını ya da yanlışını kabul etmek istemediği için kullanır. Kurbanın özgüveni yıkıp bağımlı hale getirmek, kendi kabullenemediği kusurlarını bastırmak. Yani her zaman abartıyorsun sen diyen bir insan, size bunu söyleyen bir insan sizin düşüncelerinizi görmezden geliyordur, duygularınızı görmezden geliyordur. Sizin bir şekilde söylemiş olduğunuz şeyleri değersizleştirerek geçersiz kılmaya çalışıyordur. Çünkü ancak bunu yaptığı zaman bu insan sizi kontrol altına alabilecektir zaten. Bakın gelin her zaman abartıyorsun'a ne gibi yaklaşımlarda söyleyebiliriz, ne gibi yaklaşımlar getirebiliriz. Boyun eğmiş yaklaşım nedir? Manipülasyona gelmiş olan, saygısızlığa boyun eğen, küçümsemeye boyun eğen. Belki de ya haklısındır, işte her şeyi büyütüyor olabilirim. Daha kontrollü olmaya çalışacağım, lütfen kusura bakma. Bakın bu nedir biliyor musunuz? Ezikliktir. Bu korkularımızdan kaynaklı olarak göstermiş olduğumuz eziklik yaklaşımıdır. Ve insanlar ezik kişileri ezmeyi çok severler. Daha da ezmeyi çok severler. Bakın belki de haklısındır. Diyor ki belki de ha ben düşüncelerimden, kişiliğimden veya duygularımdan emin değilim. Belki de sen haklısındır demek istiyor kendinden emin olmayan kişi. Burada sınırlarımızı nasıl koruyabiliriz biliyor musunuz? Önce bu kişinin neden bunu söylediğinin farkına varmamız gerekiyor ve farkına vardık. İkincisinde sınırlarımızı nasıl koruyacağız? Duygularımı ifade etme şeklim ve bu ve herkesin duygusal tepkileri farklıdır. Bu şekilde abartmak olarak nitelendirmeyi bırak. Yani diyoruz ki ben duygularımı açık bir şekilde ifade edebiliyorum zaten ve burada herhangi bir problem yok. Sen benim, benim duygularımı anlamak istemiyorsan, dinlemek istemiyorsan eğer bu senin bileceğin iş. Ama lütfen bu şekilde davranmaya devam etme. Haddini bil, sınırlarını bil. Bakın üçüncü olarak da Selim Geçimli tarzından bahsedelim. Burada insanın içindeki travmatik durumu, duygularını ve özgüvensiz taraflarını ifade edeceğimiz, açığa çıkaracağımız şekilde bir yaklaşım izliyoruz. Kendi kabul edemediğin yetersizliğini ve bilgisizliğini hissetmemek için beni bu şekilde bastırabileceğini düşünüyorsun. Ama senin ezikliğine tahammül edip egonu besleyecek kişi ben değilim, haberin olsun. Bakın burada nedir? Saldırgan. Söyleyebiliyorsak söyleyeceğiz.
Acımasız bir şekilde karşımızdaki insan ağzını açamayacak olarak onu olduğu yere oturtursunuz. Neden böyle bir yaklaşım? Kendi kabul edemediğin yetersizliğin. Bakın neden abartıyorsun diyordu bu insan. Sen abartıyorsun. Çünkü kendi yetersizliği var. Kendi bilgisizliği var. Ya da bir ya da bir kötülük işlemiştir mesela. Bunu gizlemeye çalışıyordur. Kendi kötü taraflarını, o özgüvensiz taraflarını bastırmaya çalışıyordur. Tamam mı? Her zaman abartıyorsun. Valla ya da şöyle bir yaklaşım, kabullenici bir yaklaşım. Evet, her zaman abartmayı çok seviyorum her şeyi. Ben de böyle bir yapıya sahibim. Her zaman abartıyorum. İşine geliyorsa böyle, işine gelmiyorsa da yapacak bir şey yok. Benim kelimelerimi dinlemek zorunda değilsin. Hayatına bakabilirsin. Hadi bakayım yoluna. Değiştirebiliriz her şeyi, merak etmeyin. Geçtik ikinci cümleye. Çocuk gibi davranıyorsun, büyü biraz. Sen var ya çocuk gibisin ya, ağlamayı bırak. Çocuk gibisin, biraz olgunlaşsana. Bunlar nasıl duygular, bunlar nasıl davranışlar? Çok çocuksun ya sen, valla biraz büyü ya. Seninle mi uğraşıyorum? Şuna bak, uğraştığımız şeylere bak. Bu kurbanın düşüncelerini geçersizleştirmek için onu küçük olmakla etiketlemektir. Yani sen küçük, küçüksün. Sen zihnin çalışmaz. Sen doğru davranışlarda bulunamazsın. Sen doğru şekilde karşılık veremezsin. Bakın bunu söylemek istiyor insanlar. Kurbanı olguş, olgunlaşamamış, büyüyememiş olduğunu göstermek için aslında bir anlamda da üstünlük kuruyor. Sen çocuk gibisin ya. Sen var ya küçüksün, ben senden büyüğüm. Ben senden daha olgunum. Ben senin yerine her şeye karar verebilirim. Bu şekilde yaklaşıyor. Ve kurbanın tepkilerini, duygularını ve kişiliğini eleştirmek, onu yetersiz hissettirmek için kullanılıyor. Hemen bir su içeyim, devam edelim. Bu çocuk gibi davranıyorsun. Büyü biraza neler söyleyebiliyoruz? Bakın belki de haklısın, daha olgun davranmam gerekiyor. Ba- bakın hayatınızdan çıkarmanız gereken e, olay. Acaba öyle mi? Bence, belki de, bakın belki de haklısın nedir ya? Sen çocuk gibi davranıyor musun, davranmıyor musun? Çocuk gibi davranmak kötü bir şey mi? Neden çok kötü olsun ki? Çocuklar içlerinden geldiği gibi davranıyor ve son derece hem masum hem de bilgedir. İnsanlardan çok daha gözleri açıktır bir şeyler öğrenmeye. İnsanlar her şeyi bilir, yetişkin insanlar, ama çocuklar öğrenmeye meraklıdır. Neden diye sormayı bilir. Çocuk gibi davranıyor olabilirsiniz. Peki çocuk gibi davranmak kötü mü? Neden kötü olsun? Siz davranıyorsanız eğer bu kötü değildir. O şekilde davranmak istemişsinizdir. Sizin o şekilde bir kişiliğiniz vardır ve bunu yansıtmaya çalışıyorsunuzdur. Bu yüzden çocuk gibi davranıyorsun, büyü biraz. Ben çocuk olmaktan memnunum. Büyümek de istemiyorum. Bu şekilde yaşamayı çok seviyorum diyebilmek bizim için önemli. Şimdi sınırlarını koruyan bir insan olarak neler söyleyebiliriz? Bakın herkes bazen duygusal olabilir. Burada diyor ki Duygusallık, çocuk gibi davranmak gayet doğal. Bunda hiçbir şey yok. Tanımlıyoruz. Benim duygusal tepkilerimi çocuksu olarak nitelendirmek beni rahatsız ediyor. Bunu tekrar etme. Yani sen bir oyun yapıyorsun. Kendi kendine böyle kendi zihninin içinde bazı oyunlar ortaya çıkarmaya çalışıyorsun ama bunlar bana işlemez. Yani otorite kurmaya çalışman, beni küçümsemeye çalışmanı kesmen gerekiyor artık. Beni rahatsız etme. Tabii ki yine geldik Selim Geçimli tarzıyla. Bakın, kendi fikirlerini kabul ettirebilmek için bu aptalca hareket edeniyorsun. Belki argo kullanmazsınız. Kendinize kalmış. Bakın bunu isterseniz farklı kelimelerle ifade edin. Ama burada ne var? Kendi fikirlerini kabul ettirebilmek için bu aptalca hareketi deniyorsun. Çünkü sizi çocukçu, çocukça bularak diyor ki sen çocuksun ya, sen bu fikrin doğru değil. Ben senin yerine düşünürüm, merak etme. Bu yüzden de biz ona diyoruz ki kendi fikirlerini kabul ettirmek için bu aptalca davranışı yapıyorsun. Ama sen çocukluğunda sevgi görmemiş bir eziksin. Sana anne babalık yapmak, tamam mı, benim görevim değil. Bakın tam karşı saldırıya geçiyoruz. Aşağılayıcı, sert ve toksik şekilde saldırmış oluyoruz. Bunun yerine dediğim gibi en olumlusu, en uygunu nedir? Çocuk olmak kötü bir şey değildir. Sen de aslında bir çocuksun zaten. Çocukluğunu gizleyebilmeye çalışıyorsun da bu arada kendi fikrini kabul ettirmek için beni küçümsemeye çalışıyorsun ama bunlar yemezler. Benim gözüm açık. Özellikle senin gibi insanlara gözüm çok açık. Bu yüzden ya davranışlarına dikkat edersin ya da uzar gidersin. Benim sana ayıracak zamanım yok. Benim aptallara ayıracak zamanım yok. Çeşitlendirebiliriz. Çok çeşitlendirebiliriz. Geldik yenisine. Kimse seni benim kadar sevemez. Bakın ilişkilerde, manipülatif ve toksik ilişkilerde en çok kullanılan cümlelerden bir tanesi. Kimse seni benim kadar sevemez. Sen bensiz bir hiçsin. Ben, ben sen olmadan yaşayamam. Beni bırakamazsın, beni terk ede-, terk edemezsin. Ben olmasaydım seni kimse sevmezdi. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Kurbanı kendine bağımlı hale getirip başkalarından duygusal destek aramasını engellemek. Bir anlamda onu yalnızlaştırmak. Sahiplenme ve kıskançlık durumu ortaya çıkarmak. Fazla sahiplenici, fazla kıskanç olup tamamen yine kendine bağımlı etme ha-, halini ortaya çıkarmak. Takıntılı hali, hali gizlemek için sahte sevgi yalanı. Yani, ne, yani nedir bu? Ben sana bağımlıyım, takıntılıyım, sen olmadan yaşayamam. Ama bunu gizleyebilmek için ne yapıyor? Kimse seni benim kadar sevemez. O kadar çok seviyorum ki senin için gerekirse ölmeye hazırım. Bunların hepsi tamamen olgunlaşamamış davranış kalıplarıdır. Bunu görmemiz gerekiyor bakın. Şimdi <clears throat> burada ne vardır? Belki haklısındır. Senin kadar beni seven başka kimse yoktur. Doğru. Bakın fikrini, kendini bilmeyen bir insan boyun eğiyor. Belki de haklısındır ya, doğru. Kendinden emin değil. Geç. Sınırlarını koruyan yaklaşım nedir biliyor muyuz? Sevgi kişiden kişiye değişir. Herkesin sevgi gösterme biçimi farklıdır. Başkalarının da beni sevebileceğine inanıyorum. Bakın burada gözü tam açılmamış olan birazcık iyi niyetli, saf bir insan yaklaşımı görebiliriz. Yapacağımız en doğal şey ne? Beni, kimse seni benim kadar sevemez.
Neden bu şekilde düşün, bir yol izliyorsun ki? Kimsenin beni sevemeyeceğini düşünüyorsun ama kendini fazla değerli görmeye çalışıyorsun. Bu şekilde davranarak beni manipüle etmeye çalışıyorsun. Bu şekilde davranarak beni kendine bağımlı hale getirebileceğini düşünüyorsun. Beni kontrol altına almaya çalışıyorsun. Ama ben fazlasıyla sevgiye değer bir insanım. Ben değerimin farkında olan bir insanım. Bu yüzden yapmaya çalıştığın şeyler değersiz şeyler. Bunlara gerek yok. Kendimizi kontrol altında tutalım, tamam mı? Geçtik, Selim Geçimli tarzı nedir? Sen sevgiye değmeyecek bir insan olduğun için beni manipüle edip kendine bağımlı hale getirerek seni sevebileceğimi sanıyorsun. Ama hayaller içinde yaşamayı bırakmalısın artık. Bakın burada ne var? Gerçekten öyledir. Sevilmeye layık olmayan bir insan zaten bu cümleyi kullanır. Sevgisini kaybedeceğinden korkan, kendine güveni olmayan, karşısındaki insanı kaybetmemek için bu şekilde davranan bir insan vardır. Geçtik. Kafanda sürekli bir şeyler uyduruyorsun. Sizi deli göstermeye çalışan, sizi yalanlamaya çalışan insanların söyleyebileceği davranışlardır bunlar. Neden söylenir? Güvenilirliği ve itibarı zedelemek için, bir kişiyi kendinden şüphe ettirmek için, söylediği şeyleri geçersiz kılmak ve sorgulamak için. Kurban kendini sorgulasın. Acaba yanlış mı söylüyorum? Acaba çok mu takıntılıyım? Acaba çok mu hassasım? Neden bu şekilde davranıyorum? Bunları ortaya çıkarmaktır ve kendi yanlışlarını gizlemek isteyen bir insanın manipülasyonudur. Bir suç işlemiştir, bir hata yapmıştır, yani bir halt yemiştir, bir bok yemiştir, tamam mı? Ve bunu gizlemek için karşı saldırıya geçer. Sen var ya kafanda uyduruyorsun. Ben kimseyle konuşmadım, ben kimseyle mesajlaşmadım. Ne diyorsun hayatım sen ya? Bir kendine gel, tamam mı? Sen benim sevgimi hak et önce. Nasıl konuşuyorsun? Bakın, bir suçlu insanın üste çıkabilmesi için kullandığı yöntemlerden birisidir ve kurbanı delirtip onu kontrol altına almaya çalışır. Bunun ileri seviyeleri de vardır. İnsanlar tedavi görmek için hastaneye bile gider. Acaba ben çok mu yanlış söylüyorum, yalan mı söylüyorum diye kendilerini suçlu hissederler. Şimdi buna, bu cümlede boyun eğen yaklaşım nasıldır? Haklısın ya. Çoğu zaman bir şeyleri unutuyorum, karıştırıyorum. Yine yanılgıya düştüm sanırım. Çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Bu tam bir ezik, tam bir kurban, tam bir manipülasyona boyun eğmiş insan davranışıdır. Bu, bunu yapmıyoruz arkadaşlar, yol arkadaşlarım. Haklısın değil, manipüle edilmeye çalışıyoruz burada. Sınırlarını koruyan naif bir insan nasıl cümle kurar? Düşüncelerimi ifade etme şeklim bu. Gerçekten hissettiklerimi ve düşündüklerimi paylaşıyorum. Anlaşmazlıklarımda bu ifadeleri kullanmanı tercih etmem. Bakın, hala bir şeylerin orta yolunu bulmaya çalışan bir insan. Tamam mı? Selim Geçimli tarzı ne der ama size? Yalanın, ahlaksızlığın ya da suçunu gizleyebilmek için benim gerçekliğime saldırıyorsun ama senin gibi kötü niyetli bir aptala karşı gözün fazlasıyla açık. Beni kontrol altına alamazsın. Tamam mı? Kendi kelimelerinize, kendi cümlelerinize yönelik bunları değiştirin zaten. Yaklaşımlarınızı belirleyin, tarzınızı belirleyin ve ona göre karşılık verin insanlara.
Bu cümleyi kuran bir insan sizin değerinizi hak etmiyor. Sizin sevginizi de hak etmiyor zaten. Herkes hak ettiği değeri görmelidir. Değerli yol arkadaşlarım. Bu yolculukta kötülüklerle nasıl başa çıkıyorsak kendi değerimize sahip çıkmayı, kendi güvenimizi arttırmaya da öylesine güçlü bir şekilde bağlı olacağız. Kafanda sürekli bir şeyler uyduruyorsun. Ben söylediklerimden sonuna kadar eminim de sen neden insanlar üzerinde böyle kontrolcü bir yapı ortaya çıkarmaya çalışıyorsun? Hayırdır? Davranışlarının altında yatan neden ne? Değersiz mi hissediyorsun sen? Ha? Ailen tarafından sevgi mi görmedin? Niye sürekli olarak kendi fikirlerini insanlara dayatmaya çalışıyorsun? Bu kadar kontrolcü bir yapın var. Neden? Bu da farklı bir yaklaşım. Soru sorarak yaklaşım. Geldik son cümlemize. Böyle olmamın tek sebebi sensin. Bakın yine toksik ilişkilerde de olabilir. Öğretmen de bunu yapar. Anne baba çocuğu döver, der ki senin yüzünden seni dövdüm. Öğretmen çocuğu döver. Sen beni kışkırttın. Sen olmasaydın ben öfkelenmezdim. Senin yüzünden oldu. İlişkilerde erkek kadın bir e, karşılıklı işte birbirlerini aldatırlar. Kadın aldatır, erkek aldatır. Der ki senin yüzünden bana ilgi göstermedin ki. Sen bana değer mi verdin? Sen beni sevmedin ki. Ben senin yüzünden seni aldattım. Burada kurban rolüne girmektir. Suçunu hatasını gizlemektir. Bunu kullanma nedeni. İlişkide daha baskın bir duruma gelmektir. Senin on, böyle olmamın tek sebebi sensin. Senin yüzünden oldu diyerek insanı ezmek, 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 onu sindirip kontrol sahibi olmaktır. Suçlu hissettirmek var burada baskın şekilde. Şimdi boyun eğen bir insan der ki çok özür dilerim, beni aldattın, bana dayak attın. Seni böyle hissettirdiğim için kendimi kötü hissediyorum. Tamamen bakın kurban. Böyle insanlar var. Böyle danışanlarım da var. İlk başta üzülüyorum. Onlara acımasız şekilde konuşuyorum. Acımasız şekilde gözlerini açıyorum. Hayatın gerçekliğiyle tanışmasını sağlıyorum onların. Ve sonrasında değişiyorlar. Bu kurban rolünden bizim uzaklaşmamız, kendimizi kurtarmamız gerekmekte. Sınırlarını koruyan yaklaşım nedir? Kendi hislerim ve davranışlarım için sorumluluk alabilirim. Ancak senin hislerinden beni sorumlu tutman adil değil. Her ikimizin de hislerimiz ve davranışlarımız üzerinde çalışmamız gerekiyor. Bakın ortayı bulmaya çalışan ılımlı bir insan ve karşısında narsist ya da kötü niyetli bir kişi varsa bunu söyleyen, sınırlarını koruyan yaklaşımı söyleyen kişi üzülecek bir insandır bakın. Bu karşımızdakiler değişmez. Ama Selim Geçimli tarzı ne diyor? Sen sevgiyi bile hak etmeyen, değersiz ve kişiliksiz bir insansın. Korkaklığın yüzünden yaptığın hatanın sorumluluğunu bile üstüne alınamazken seni sevecek olduğumu düşünmen çok komik gerçekten. Bakın açık açık söylüyoruz. Bir insan sizi aldattı mı, size dayak mı attı? Neden bunun altında kalası, kal- kalalım ki? Böyle olmamın tek sebebi, se- sebebi sensin. Ya da şöyle, sen kendi hayatının sorumluluklarını bile alabilecek bir insan değilsin. O kadar olgunlaşamamışsın bile. Sen korkan tekisin. Neden senin hayatının o beceriksizliğinin sorumluluğunu ben alayım ki? Bir kendine gel. Senin gibi küçük aptal seni.
Devam ediyoruz ve bitiriyoruz değerli yol arkadaşlarım. Bunlara karşı ne yapacağız? Olabildiğince farkındalık geliştirmek gerekiyor. Bakın Instagram'da, sonrasında TikTok'ta, YouTube'da birçok video atıyorum. Onları bir açın, tek tek izleyin. Farklı farklı bak- bakış açılarını, farklı farklı yaklaşımları, kötü niyetli insanlar nasıl yaklaşıyor size? Bunları bir öğrenmiş olun. Alın kitaplarımı okuyun. Bunlarda birçok farkındalık geliştireceğiniz noktalar bulunmaktadır zaten ve güçlü sınırlar çizin. Güçlü sınırlar çizme üzerine de hem videolarım var hem kitaplarımda bunlardan bahsediyorum zaten. Sınırlar çizmek çok önemlidir. Herkes gelip de kafasına göre sizin zihninizin içine girmesin, sizin hayatınıza girip de size karşı kötülük yapamasın zaten. Bu çok önemli bizim için. Ve etkili iletişim kurun. Açık olun. Ne istiyorsak söyleyelim. Sen manipülatif davranıyorsun ve bu davranışın benim hoşuma gitmiyor. Tamam mı? Açık iletişim. Destek ve danışmanlık alabilirsiniz sonrasında. Bakın zorlanıyorsanız, bu konuları hızlı bir şekilde çözmek istiyorsanız zaten yıllardır kendi geliştirmiş olduğum tekniklerle, yöntemlerle, stratejiyle insanların hayatını değiştiriyorum. Politikacılara, yöneticilere, iş insanlarına, akademisyenlere, doktorlara, avukatlara, her meslek çalışanına ben bu eğitimimi, kendi eğitimimi sunuyorum zaten. Diamond eğitimdir. Yani sizin zincirlerinizden kurtulan, kurtulmanızı sağlayan, karanlıklardan çıkmanızı sağlayan ve en güçlü halinize ulaştıracak olan eğitimimdir. Diamond eğitim. selim geçimli nokta com üzerinden detayları öğrenebilirsiniz. Yerinizi ayırtabilirsiniz eğitimlerimiz için. Değerli yol arkadaşlarım, ben Selim Geçimli olarak size kötülüklerle nasıl başa çıkacağınızı öğretiyorum. Neler yapacağınızı öğretiyorum. Kendi yaşamış olduğum çok büyük acılar, çok büyük zorluklar ve girdiğim savaşlarda yenile yenile nasıl yenmeyi, nasıl kazanmayı öğrendiysem sizleri de deneyimlerim doğrultusunda geliştirmiş olduğum manipülasyon sanatı ve karanlık psikolojiyle değiştirmeye çalışıyorum. Ve bu yolculukta yalnız kalmayacaksınız, yalnız değilsiniz. Ne yaşarsanız yaşayın, daima birlikteyiz. Daima birlikte de olmaya devam edeceğiz. Çünkü birlikte olduğumuzda daha güçlüyüz biz. İyi ki varsınız ve size teşekkür ederim. Kendinizi değiştirmeye olan bu inancınızdan dolayı sizi takdir ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.